Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle arkadaşlar Kore'de iş hakkında konuşacağız. Ee, buraya ben başlıklarımı yazdım unutmamak için. Ee, genel olarak konu başlıklarını şöyle bir söylersem, Kore'de iş nasıl bulunur? Kore'de çalışmak nasıl bir şey? Kore Dil Edebiyatı mezunları neler yapabilir? Hangi alanlara yönelebilir? Ee, onun dışında benim alanımda Kore'de genel olarak nasıl giyiniyor ve ben nasıl <laughs> giyiyorum diye böyle göstereceğim. Ee, aynı zamanda Kore'de çalışırken nelere dikkat edilir? Bunların hepsinden bahsedeceğimiz bir video olacak. Umarım işinize yarar. Ee, hemen başlıyorum ilk konumla. Kore'de iş nasıl bulunur? Kore'de iş arkadaşlar ilk başta belli başlı internet siteleri ve uygulamalarımız var. Bu Job Korea. Bunun hepsinin aslında hem sitesi hem uygulaması var. Job Korea en ünlü olanı sanırım. En fazla iş bulabileceğiniz. Benim sanırım şu ana kadar bulduğum böyle tüm işlerin hepsi oradandı. Onun dışında Saramin var. Saramin'in ben benziyorlar. Job Korea ile sitesi ve uygulaması aşırı benziyor. <clears throat> Sadece tek bir farkı var. Job Korea'da e, ne zaman yüklendiği belli. Bu şeyin, e, bu ilanların ne zaman yüklendiği, yeni mi olduğu, olmadığı belli. Ama Saramin'de belli değil. Saramin'de sadece o ilanın bitiş zamanı belli. Ama şirketler de hani ne zaman bulacakları belli olmadığı için birazcık e, geniş aralıklı yapıyorlar. Ne zaman biteceği birazcık uzun oluyor. Ya mesela diyelim ki buldu ama unuttu. Artık aramıyor. O ilanda öyle duruyor. Siz başvuruyorsunuz falan. Mesela elli gün geçmiş o ilanı şey yapalı. Ama siz bilmediğiniz için ne zaman olduğunu başvuruyorsunuz. O yüzden ben Saramin'in o özelliğini sevmiyorum. Bir de çok fazla dediğim gibi oradan yanıt gelmiyor. Onun yerine Job Korea'dan daha fazla yanıt geldiğini düşünüyorum ben. Bu tamamen benim kişisel fikrim. Siz bu ikisinin de olduğunu bilin. İkisini de bence kullanın yine de. Çünkü bazı şirketler sadece bir tanesini kullanıyor vesaire. Şansınızı ne kadar arttırırsanız o kadar iyi olarak düşünerekten bence ikisini de kullanmanızda yarar var. Ee, onun dışında Cowork. Cowork de ta- yeni çıktı bu arkadaşlar. Çıkalı çok olmadı. Ee, bir yıl ya da iki yıl en fazla olmuştur. Yani çok yeni ve yabancılar için. Genel olarak yabancılar için olan işler oraya gidiyor. Yani özellikle yabancı arıyoruz biz. Bizim istediğimiz çalışan tamamen yabancı olmalı diyenler genel olarak bu şirketler oluyor arkadaşlar. Cowork'e göndermiş olanlar oluyor. Bu yüzden eğer orada bulursanız çok rahat olur. Çünkü gerçekten yabancı almaya hazır, bunu düşünerekten zaten oraya ilan vermiş insanlar oldukları için daha rahat edersiniz. Ama çok fazla olacağını zannetmiyorum. Bu uygulamaları benim tavsiyem, eğer Kore'de iş arıyorsanız bu üçünü birlikte kullanın direkt. Onun dışında part-time isteyenler için söylersem de part-time için arkadaşlar Şey var, Alba Çonguk var. Alba Çonguk. Ee, onun dışında Albamun var. Bunlar da yine arayüzleri aşırı benzer. Hiçbir farkları yok. Sadece bazı şirketler birini, diğer, bazı şirketler diğerini tercih ediyorlar. Hani böyle part-time öğrenciyken çalışılacak işler vesaire bu iki uygulamadan kullanabilirsiniz yine aynı şekilde. Bunun dışında uygulamaları geçtim. Direkt iş nasıl bulunur derken sadece bu uygulamalara girdik, kayıt olduk ve başvurduk olmuyor. Şimdi Korelilerin istedikleri şey 자기소개서, 이력서. Yani C V'ler. C V'ler arkadaşlar iyi hazırlanması gerekiyor. Aynı zamanda 자격증 dediğimiz sertifikalar hazırlanmalı. Şimdi sertifika dediğimiz zaman Türkiye'de çok böyle şey olmuyor. Hani birkaç tane eğitim almış, girmiş falan, yani çok da gerek yok aslında falan olarak düşünüyor. Ama Kore'de şöyle bir şey var arkadaşlar. Sertifika dediğimiz şey Kore'de uzmanlık aslında belirten bir sınava girmiş ve o sınavdan bir sonuç almış aslında. Onu gösteriyor. Hani ehliyet gibi düşünün. Bir iş yapmaya ehliyeti var olarak düşünebilirsiniz o sertifikayı. Kore'de devletin yaptığı ya da böyle belli kurumların yaptığı sertifikalar var. Bu sertifikaları almanız gerekiyor. Yani sizin bir okulda o bölüm okuyor olmanız çoğu iş için yeterli değil. O sertifikayı mutlaka almanız gerekiyor ki siz o piyasada iş bulabilin. Yani mesela diyelim ki e, kendi okuduğum şeyden örnek veriyorum. Mesela ben medya iletişim okudum ve medya iletişim okuyanlar genellikle Türkiye'deki radyo televizyoncuların işlerini yapabiliyorlar. E, sinemaya çok girmiyor sadece medya ve iletişim. E, radyo televizyon okumuş gibi düşünün Türkiye'de. E, sizin radyo televizyon okumuş olmanız bir kanalda, bir işte herhangi bir projede iş yapabilmeniz için yeterli değil. Bunun için bir tane 자격증, yani bir tane ehl, ehliyet dediğim <laughs> sertifika program şeysi var, sınavı var. Buna girmeniz gerekiyor. İlk önce buna hazırlanıyorsunuz. Bunu geçerseniz o zaman sizin artık bu işi yapma ehliyetiniz olmuş olacak arkadaşlar. Bu şekilde işe başlayabiliyorsunuz. Bazı okullar hatta bu şey, sertifikayı mezuniyet şartı olarak, ön koşul olarak koyuyor. Yani o derece önemliler. Anlatabiliyor <laughs> muyum? İlla bu şey de geçerli. Yani mesela diyelim ki siz hiç üniversite okumadınız. Ee, ama yapmak istediğiniz bir meslek var ve bu meslek için hani insanlar genelde okula gidiyor. Kore'de gerek yok. Eğer o sertifikayı alıyorsanız siz aynı şeyde olmuş oluyorsunuz, seviyede olmuş oluyorsunuz. Çünkü ikinizin de dediğim gibi aranan şey o işi yapabiliyor olduğunuzu gösteren bir ehliyet. Yani aslında mezun olanın da o ehliyeti alması gerekiyor. Birisi eğitim alıp o ehliyeti alıyor sınava girip. Diğeri de mezun olmadan, hani o eğitimi almadan kendi kendine çalışarak olmuş oluyor. Böyle bakıyorlar. Yani bir çalışmak istediğiniz yerle ilgili e, C V'nizi geliştirin. Böyle bir minik minik işler yapabilirsiniz. İşte Gönüllülük projeleri vesaire yapabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi sertifika. Bir de eğer C V'nizde aralıklar varsa o aralıklarda neler yaptığınızı iyi nedenlendirmeniz gerekiyor Koreliler için. Kendimi kötü hissediyordum, dinlendim vesaire çok kabul görecek şeyler değil. Bu yüzden böyle kendinize iyi nedenler bulmanız lazım. Eğer C V'nizde boşluklar varsa, zaman boşluklarından bahsediyorum. Böyle <clears throat> Kore'de iş bulabilirsiniz arkadaşlar. Kore'de çalışmak nasıl bir şey? Şimdi ben Kore'de part-time olarak çok çalıştım. Ee, şu anda da e, yine freelancer olarak çalışıyorum. Ama hiçbir şirkete girip de uzun soluklu çalışmadım. Yani o yüzden size birebir direkt kendi deneyimlerimi çok anlatamam ama altı yıl <laughs> boyunca tüm Türklerde gözlemlediğim şeyleri size anlatabilirim. Ee, biz genelde Kore'de yaşayan Türkler olarak belli başlı gruplarımız var. Yani internette konuştuğumuz, birbirimize deneyimlerimizi aktardığımız, işte birinin bir yardıma ihtiyacı olduğunda yardım ettiğimiz vesaire bu tarz gruplar var. Ee, bu gruplarda benim genel olarak gözlemlediğim şeylerden hepsi arkadaşlar, Kore'de hani mobbing, uzun çalışma saatleri vesaire bunlar bildiğimiz şeyler klasik olarak. E, mobbing özellikle Türklerin çok zorlandığı noktalardan biri. Çünkü Koreliler genel olarak şöyleler. Korelilerin kişilikleri bu. Ee, bir şirkete girdiler diyelim. Kendi şirketleri gibi çok yoğun, çok hırsla, canla başla çalışıyorlar. Mesela para getirmeyecek işleri bile çok fazla yapıyorlar. Bu yüzden biz o mantıkta değiliz. Sonuçta benim şirketim değil. Ben kendi görevim ve hani belki kendi görevimden bir tık daha dışarıya çıkabilirim ama daha fazla çıkmam. Varım yoğumu vermem yani mesela, değil mi? Ama Koreliler bunu yapıyorlar. Hırslılar çünkü. Yapmayı seviyorlar. Ve bu yüzden o Kore şirketine girdiğiniz zaman sizden de aynı şeyi bekliyor. Ama sizden aynı şeyi göremediği için ve zaten farklı olduğunuz için sizi ister istemez bir mobbing uygulanıyor. Çünkü zaten hani iş dediğimiz şey mobbingin az da olsa olduğu bir yer olarak düşünüyorum. Türkiye'deki şeyleri de iş ortamını da düşündüğüm için. O yüzden şimdi Kore'de zaten farklısınız. E, Korelilerin normalde yaparım dediği şeyi yapmıyorsunuz. Bu yüzden bence mobbing olması kaçınılmaz artık yani. Bu yüzden ne yapmak gerekiyor derseniz arkadaşlar, benim tavsiyem daha çok yabancı ağırlıklı şirketler. Yabancı şirketler, yani kökeni yabancı, yurt dışı olan şirketler tarzında yerlere giderseniz daha rahat edersiniz. Bunun dışında arkadaşlar hani çok uzun mu gerçekten çalışma saatleri vesaire derseniz artık yavaş yavaş kanunen kısıtlanmaya başladı bu tarz şeyler. Özellikle mesai saatleri dışarısındaysa mutlaka mesai ücreti veriyorlar size.
E, bu yüzden çoğu şirket artık mesaileri kısmaya başladı. Çok fazla uzatmıyorlar çünkü para onlardan çıkacak yani. Part-time için konuşursam da part-time'da da yine böyle minik bir C V hazırlamanız gerekiyor. Ama part-time'da daha çok, e, dikkat edilen şey vizenizin ne olduğu, çalışmaya müsait olup olmadığı vizenin. Onun dışında Korece biliyor musunuz? E, ya da İngilizce biliyor musunuz? Mesela eğer yabancı ağırlıklı bir yerse İngilizce de önem veriyor. Ama daha çok Korece biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Buna dikkat ediliyor. Part-time için de yine kendi deneyimlerimden konuşursam, ben biliyorsunuz markette vesairede çalışmıştım. İşte Colorpool diye bir tane şeyde de çalışmıştım. Bu müzemsi bir yerde çalışmıştım. Hatırlayanlarınız vardır. Böyle top havuzlu bir yerde. Ben önerim <laughs> arkadaşlar Colorpool tarzında böyle eğlenceli yerler bulmanız. Daha çok yabancıların geldiği yerler bulmanız. Ee, market kötü müydü? Çok kötü değildi ama zor arkadaşlar. Çünkü şimdi market olduğu zaman birazcık daha insanlar sizi nasıl diyeyim sinirlerini işte sizden atabiliyorlar daha çok. Böyle birazcık daha aşağı görme olayları olabiliyor. Bunun dışında çeşit çeşit insanlarla karşılaşıyorsunuz. Beni en çok zorlayan şey özellikle alkol tüketilen saatlerdi. Ee, ya da bazı amcalardı. Yani amcalar bazı, ben birçok şeyde şöyle söyleyeyim. Ben birçok yerde çalıştım ve her gittiğim yerde o markete sürekli gelen, yedi yirmi dört gelen, e, amcalar oluyor. Yani her marketin şeysi aynı. Ya mutlaka o yere gelen, düzenli gelen, saat başı neredeyse gelen böyle alkolik bir amca oluyor arkadaşlar. Bu amcalar size sorun yaşatabiliyor. Başka eğer o etraf birazcık sorunluysa ya da diyelim birazcık daha orta sınıftan aşağı ya da orta sınıfa yakın, e, insanlar orada yaşıyorsa eğer, e, o zaman birazcık kötü hissettiriyor size oradaki insanlar. Yani siz çünkü normal hayatta aşağılandıkları için onlar da birilerini aşağılama ihtiyacı duyuyor. Ve orada müşteri olarak geldiği için, yani müşteri her zaman haklıdır. Müşteriye her zaman hoş, güler yüzlü davranman gerekiyor. Her zaman alttan alman gerekiyor politikası olduğu için Kore'de, birazcık böyle sinir topu haline geliyorsunuz. Yani buruna balıya tarzında bir şey oluyor. Ben o yüzden market, eğer şansınız varsa, market dışında böyle işte daha çok turistik alanlarda, yerlerde çalışabiliyorsanız çalışmanızı tavsiye ederim. Ama ben onları bulamadım. Market buldum. Çalışmayayım mı? Çalışın. Çalış abi. Markette kendine göre kolaylıkları var. Mesela, e, müşteri sürekli gelmediği için ya da müşteri ürün bakarken siz illa kasada ayakta durmak zorunda kalmadığınız için ödev yapma, ondan sonrasında film izleme. Ben bir sürü şeyler yapıyordum orada yani. Bildiğiniz benim minik bir odam olmuştu o kasanın arkası. Ödevlerimi sürekli orada yapıyordum. Ders dinleme vesaire her şeyi bu rahat yapabileceğiniz, hatta en rahat yapabileceğiniz işlerden biri arkadaşlar. Ee, dediğim gibi sadece insanlar zorlaştırıyor işi aslında. İş çok zor değil. Neyse, <laughs> çok uzun konuştum.
Gelelim benim asıl konuma. Kore Dili ve Edebiyatı mezunları neler yapabilir? Şimdi benim ilk mezun olduğum bölüm Kore Dili ve Edebiyatı olduğu için ve ben de şu anda aslında medya iletişimdense Kore Dili ve Edebiyatı'nın işlerini yaptığım için e, bu benim için asıl konu <laughs> aslında. E, Kore Dili ve Edebiyatı mezunları genel olarak neler yapabilir derseniz. Şimdi bunu Türkiye ve Kore olarak ben ikiye ayıracağım. Türkiye'de klasik tercümanlık yapabilirsiniz, çevirmenlik, kitap çevirmenliği yapabilirsiniz ya da belge çevirmenliği, işte noter onaylı, yeminli daha doğrusu çevirmenlik vesaire yapabilirsiniz. Bunun dışında artık kurslar vesaire çoğalmaya başladı şeyde Koreceyi içine katan. O kurslarda yine eğitmenlik yapabilirsiniz, öğretmenlik yapabilirsiniz, okulda kalıp yine hoca vesaire olabilirsiniz. Onun dışında artık Türkiye'yi geride bıraktım ve Kore'ye gelmek istiyorsunuz. Ben Kore Dili Edebiyat okudum ama ben Kore'de yaşayacağım ve Kore'de şey yapacağım derseniz Kore'de neler yapılabilir? Eğer Türkçe dil bilginiz iyiyse Türkçe eğitmenliği yapabilirsiniz, Türkçe öğretebilirsiniz. Onun dışında yine Korece Türkçe tercümanlık yapabilirsiniz. Ee, yine çevirmenlik yapabilirsiniz. Ee, onun dışında rehberlik yapabilirsiniz yine. Ee, bunun dışında ben bir şirkette çalışmak istiyorum derseniz de proje alan şirketler var. Genellikle oyun şirketleri mesela çok fazla e, Türkçe, Korece oyun mesela alt yaz, şeyle yazılımında vesaire Türkçe'ye çevirmelerde proje olarak yapanlar var. Ama bunlar çok uzun soluklu olmuyorlar. Yine bu tarz oyun şirketlerinde çalışabilirsiniz. Bir ara ben Webtoon şirketi görmüştüm. Ee, onun dışında mesela benim en son yaptığım bir tane çevirmenlik işi şeydi. Ee, bir tane eğlence programının çevirmenliğini yapmıştım. Ee, onun dışında başka ticaretle ilgilenen, Kore, Kore'den Türkiye'ye ya da Türkiye'den Kore'ye işte şi-, ticaret yapan şirketler var. Bunlarda yine iş bulabilirsiniz. Ee, onun dışında farklı alanlarda yine kendinizi geliştirerek farklı alanlarda da çalışabilirsiniz. Şimdi buna da hemen değiniyorum. Kore'de iş bulmak isteyen Kore dili okuyarak hangi alanlara yönelebilir? Her alana yönelebilirsiniz arkadaşlar. Her alana yönelebilirsiniz. Ama bu sizin elinizde. Nasıl yani? Şimdi siz sadece okudunuz Kore Dili Edebiyatı. Hiç kendinizi geliştirmediniz. Başka alanlarla ilgili hiçbir şey yapmadınız. Sadece okudunuz, Korece öğrendiniz. Tabii ki de sadece Korece ile ilgili şeyler yapabilirsiniz ama diyelim ki çap yaptınız işte ya da başka eğitimler aldınız, sertifikalar aldınız. O zaman Kore'de birçok şey yapabilirsiniz. Az önce dedim zaten sertifika programları vardı. İlk başta söylediğim hatırlarsanız ehliyet gibi dediğim. Bunları alırsanız zaten Kore'de alanlarınız bayağı açılır. Onun dışında başka ne yapabilirim derseniz de medya şirketleri vesaire, sosyal medyayla alakalı olan şirketler de yine yabancı çok fazla alıyorlar. O tarz yerlere de yönelebilirsiniz. Bunun dışında Dediğim gibi sertifika almadan çok farklı yerlere yönelemiyorsunuz dil alanında. Birazcık kendi alanınızı okurken kendiniz açmanız gerekiyor. Kendiniz daha genişletmeniz gerekiyor. Ben bu yüzden özellikle hani sadece Kore Dil Edebiyatı değil, genel olarak dil ya da edebiyat okuyanların mutlaka çap yapması gerektiğini düşünüyorum. Çap, yan dal mutlaka yapın ya da ne bileyim alan dışı dersler alabildiğince almaya çalışın. Çünkü sadece kendi bölümünüzle iş yapmak çok zor bu tarz bölümlerde. Çünkü çok fazla mezun var. İş o kadar, e, alanı o kadar fazla değil. Artı bunu sadece okuyanlar değil, genel olarak kendi başlarına öğrenmiş, hobi olarak öğrenip de sonrasında işe çeviren çok fazla insan var. Belki de dil edebiyatının en büyük problemlerinden biri bu. Yani Kore, mesela Kore Dil Edebiyatı için konuşursam, Kore'de özellikle gördüğüm, buraya evlenip gelen ya da buraya öğrenci olarak gelen ama Korecesi birazcık iyi olduğu için tercümanlıklara gelen, o sırada da Kore Dil Edebiyatı mezunu tercüman olan, asıl mesleği tercüman olanın iş bulamadığı mesela. Yani çok fazla şey var <laughs> gerçekten. Bu yüzden kendinizi çok geliştirmeniz gerekiyor. Not ekstradan network de yapmanız gerekiyor. Ben onu kendi yayınlarıma da söylüyorum ama e, dil, edebiyat, sanat bölümlerinde, yani sayısal haricindeki bölümlerde network olmadan çok fazla bir şey yapamıyorsunuz arkadaşlar. Network yapmanız lazım. Network dediğimiz şey nedir derseniz, benzer alanlarda ya da beraber iş yapabileceğiniz, ortak bağlantısı olan alanlarda çalışan insanlarla iletişim halinde olmaya network diyoruz biz. Yani iş bakımından sürekli olarak çevre edinmek. Biz buna network diyoruz. Yani siz Kore Dil Edebiyatı'ndan nasıl network yapabilirsiniz? Mezunlar, mezunlarla olabildiğince aynı ortamlara girmek. Ondan sonrasında Türkiye ile iş yapan Koreli şirketlerle olabildiğince irtibatta olmak. E, fuarlarda vesaire mesela sadece çevirdiğiniz insanlara değil de diğer insanlara da selam vererek kendinizi tanıtmak. Bu tarz şeyler, <laughs> nefesim yetmedi pardon. Bu tarz şeyler sizin network'ünüzü genişletir. İşte direkt sanatta da aynı şekilde. Mesela benim kardeşim sanat okuyor ve e, şu anda duyuluyor mu bilmiyorum ama deli gibi yağmur yağıyor şu anda. Dediğim ilk şey şu. E, network genişlet. Network genişletmen gerekiyor. Onun dışında sosyal medyayı çok aktif kullanman lazım dedim. Yani başka yapabileceğin hiçbir şey yok. Çünkü bana söylediği şeyler hep şu. İşte sınıfta X biri var da şu, şimdiden iş alıyor. Sen niye almıyorsun? Çünkü o böyle böyle. E sen niye yapmıyorsun? Bilmem.
<laughs> Bilmem yok arkadaşlar. Eğer çevrenizdeki insanlar, aynı işi yaptığınız insanlar ya aynı yap- işi yapmayı hedeflediğiniz insanlar sizden önde bir şeyler yapıyorsa bu sizin de yapmanız gerektiği anlamına gelir. Siz geriden geliyorsunuz oluyor. Bu yüzden siz iki önlü yapmanız lazım. Olabildiğince kendinizi geliştirmeniz lazım ki iş bulabilirsiniz. Ne yazık ki sözel alanlar, yetenek gerektiren alanlarda bunları yapmanız gerekiyor. Yoksa o alanda ne kadar başarılı olursanız olun çok fazla bir şey getirmiyor. Ne yazık ki. Şimdi gelelim ben Kore'de ne yapıyorum ve benim alanımda Kore'de çalışan insanlar genel olarak neler giyiyor, ben neler giyiyorum. İlk önce kendimden ne yaptığımdan bahsedersem ben birazcık fazla bir şey yapıyorum. E, ama genel kendime tanımlarken söylediğim şey ben Korece tercüman ve eğitmenim. Yani Korece öğretmeni ve Korece ter- Türkçe tercümanlık yapıyorum arkadaşlar. Ee, ben genel olarak ya Korece eğitim verirken çok ekstrem bir şey giymiyoruz zaten. Genel olarak online veriyorum çünkü ben. Ama tercümanlıklarda neler giyiniyor? Bunları ben de mesela çok gerilmiştim. İlk tercümanlığıma çıkacakken ben ne giymem lazım şimdi olmuştum. Böyle başka arkadaşlarıma vesaire sormuştum. Sizi kurtarmak için bunu gösteriyorum birazcık. Şimdi ilk önce ben temel parçaları göstereceğim sizlere. Sonrasında üstümde gösteririm. Siz rahat görebilin diye ayağa kalktım. Şimdi hemen şöyle gösteriyorum. Ben genel olarak yaz, kış ve sonbahar olarak getirdim. Zaten baharda aslında normal baharda da giyiliyor. Neyse. <laughs> İlk önce yaz olarak gösterirsem. Yaz arkadaşlar şöyle bir tane üst. Şuralar açık bir şeyle. Bayağı bir tiril tiril bir şey. Ben bunu H and M'den almıştım. Bu da altı. Böyle takımlar bunlar. Bunların içine ben genellikle ya tişört giyiyorum ya da gömlek giyiyorum. Artık duruma göre eğer çok sıcaksa, gerçekten böyle yapış yapış olacağınız bir zaman dilimi ise eğer, o zaman tişört giyiyorum. Onun dışında eğer böyle çok aşırı değilse ve fuar alanında serin olacaksa o zaman gömlek. Bunun altına mutlaka bir tane de topuklu ayakkabı gerekiyor arkadaşlar. Ben genel olarak eğer böyle gezmeli değilse, oturup da toplantı yapılacak yerse, hani masa masa gez-, gezmeyeceğiz de şirketler bize gelecekse, B iki B'lerse o zaman arkadaşlar ben genel olarak, e, topuklu ayakkabı giyiyorum. Ama gezilecek yerlerse, böyle sürekli olarak, e, fuar içerisinde gezip dolaşacaksak mutlaka spor ayakkabı tabii ki de gerekiyor. Onun dışında sonbaharda ben şöyle kotondan almıştım bunu Türkiye'den. Aynısı zaten her yerde var artık. Kore tarzı birazcık bu zaten. Böyle bir tane ceket. Bu hem kışın da giyilebilir. Kışın giyerseniz üstünüzde böyle padding tarzında bir şey giymenizi öneririm. Tek başına çok şey oluyor. Ee, Neden? Birazcık üşütüyor. Ama bahar, sonbaharda ya da baharda tam oluyor bu. Böyle üşütmez sizi. Eğer havalar daha yeni soğumaya başlamışsa ben şu tarz böyle sıfır kollu bir tane yine boğazlı bir şey giyiyorum içine. Eğer havalar böyle artık tam evet kış hissettiriyorsa uzun kollu balıkçılar var ya, ben onları giyiyorum. O, şu anda onları kaldırdığım için, tüm kışlıkları kaldırdığım için bunu getirdim yanında. Bunu şöyle koyuyorum. Kışın en sevdiğim ceket bu. Bu bayağı bir kalın. Bunu giydiğiniz zaman üstünüze padding vesaire ya da herhangi bir ceket falan ekstradan giymenize gerek yok. Sizi bayağı bir koruyor. Bunun içerisine de yine şu anda bunu giymem. <laughs> Çünkü bunu kışın giyiyorum bayağı. Ama ya bu tarz yine balıkçı yaka uzun kollu bir tane giyiyorum. Bu tarz bu şekilde geziyorum. Bunların hepsinin altına tabii ki de arkadaşlar topuklu. Yine bunlarla, kışlıklarla da arkadaşlar şu pantolonumu giyiyorum. Ya da başka bir siyah pantolon. Siyah takım yapıyorum. Daha böyle koyu oluyor. Bu şekilde. Şu gömlek de o beyaz için <laughs> getirmiştim ama kırışmış bayağı stüdyoya gelirken. Neyse bunları bir giyelim bakalım nasıl oluyor. Evet, son olarak arkadaşlar bir de çanta aslında birazcık önemli. Çanta da ben şu şekilde birazcık büyük, ne kadar büyük olduğunu şöyle göstermiş olayım takarak. Şöyle bir şey. Şöyle ortaya da gelirsem. Tekrardan döndürelim. Bunun büyük olmasının nedeni ne derseniz de genellikle böyle tercümanlık yaparken özellikle toplantılarda içerisinde böyle mutlaka defter ya da iPad, artık notu nereden alıyorsanız ondan girmesi gerekiyor. Ekstradan ben çoğu yere bilgisayarımı da götürüyorum. Çünkü ekstradan e, sizin genel olarak fuardaki e, o firmaya, fuarı yapan firmaya e, böyle belli formları var. Onları doldurmanız gerekiyor. İşte e, o toplantıda neler konuştuğunuz, işte eğer e, şey yapacaksa ne denir? Sözleşme yapılacaksa ne kadarlık, ne kadar bir birimlik, fiyatlık sözleşme yapılır. Ondan sonrasında nasıl geçti toplantı vesaire, bunların hepsini yazmanızı istiyorlar sizden. Ve e, o yüzden onları not alacağım, rahat not alabileceğim bilgisayar. Bilgisayardan yapıyorum ben onu genellikle. Bilgisayar vesaire götürmek gerekiyor. Ya da tableti götürüyorum. İkisinden biri. E, onların da sığabileceği, aynı zamanda işte sudur, mudur, işte minik atıştırmalıklardır toplantı aralarında. Bunların hepsinin alabileceği <laughs> boyut budur arkadaşlar diye yani. Bilgisayarınızın boyutuna göre ya da tabletinizin boyutuna göre daha da büyüyebilir de ben direkt bunu alıyorum. Hem takımlarla bu tarz çantalar zaten şık görünüyor. Daha fazla şey getirirseniz poşet moşet taşımak bence hiç şık değil o tarz alanlarda. Böyle büyük şeyler taşırsanız sizin için güzel olacaktır. Bunun dışında kalem mutlaka yine içerisine koyulması gerektiğini düşünüyorum. Defteri genellikle fuar alanları veriyor ama verme im- imkan şeyler, ihtimalleri de var. Bu yüzden kendi not alabileceğiniz yine bir şeyler mutlaka çantanıza koyun dediğim gibi. Yine minik atıştırmalık bir şeyler mutlaka çantanızda bulundurun. Bazen toplantı uzun sürer, geç çıkarsınız yemeğe ya da sabahleyin erken saatlerde başladığı için böyle yemek yiyememiş olursunuz. Yine içer, içerisinde bir şeyler olursa hayatınızı kurtarır. Böyle arkadaşlar, ben de size son bir kere <laughs> artık giyip göstereceğim. Böyle de kapatmış olalım.
Evet arkadaşlar, bu yazlık olan kombinim. Böyle. Genellikle bu tarz böyle takımlar giyiyorum. Bunun dışında hemen diğerini de gösteriyorum.
Böyle bu da arkadaşlar. <laughs> Tabii ki de içindeki siyahı giyemedim çünkü vaktim yok. Birazcık hızlı çıkmam gerekiyor buradan. Bu yüzden direkt bununla göstereyim dedim. Ama böyle de giyilir bence. Böyle de gayet şık yaptı bunu diye düşünüyorum. Ama bir de bunu siyah mı olur. Tamamen simsiyah, aşırı cool, aşırı klas bir kombin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.